Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Ben Vega. Bugün ne oynuyoruz? Bane oynuyoruz. Gerçekten abi meta'ya hızlı bir giriş yaptı Bane. Yediği bufflarla beraber yani karşı tarafın anasını ağlatıyor.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Öyle söyleyelim. Hemen X P koridoruna gidiyorum. Ormancı da oynanabilir.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Şimdi e, normalde Bane'i ormancı da oynayabiliriz.
Minyonlar doldu.
Ama biz bugün e, solo lane'de oynayacağız. Karşımızda kim var? E, bakalım. Tamam. Karşımızda Gatotkaca var. Ama bak ben kendimi yenilerim. Bak. E, ben seni öldürürüm ki. Sen böyle devam edersen, agresif yaparsan, ben iki oldum mu sen naneyi yedin. E, gel bakayım buraya. Gel. Bir tükürürüm sana, bir balgam atarım. E, bir de böyle vururum. Bak şimdi bak nasıl sektireceğim. Boom. Bekle. Gel gel. Gel madem artistlik yapacağım. Aha sana bir tükürürüm. Ha, sen şimdi bana ben de diyorsun ki kule altı ben artistlik yapacağım. İyi bakalım. Dur. Şöyle sana bir tüküreyim. Böyle bir de vurayım. Bekle, bekle. Ve flash'ım var.
Geri çekil.
Vurdum. Bak şimdi flash'ım var. Sen kaçaman, kurtulaman. Tüh. Şöyle ilk kanımızı da alalım. Bir tükürdük. Madem beni hafife aldınız. Şöyle bir o. Çok güzel. Beni yeneceklerini zannediyorlar. Dur bakalım ya, daha dur. Beyin daha yeni başlıyoruz. Ee, karşıda Selena, Kagura ve Gatotkaca büyü oldukları için abi botumu büyü botu çıktım.
Takım arkadaşın katledildi.
Gerek yok. Gerek yok yani. O yüzden büyü botumuzu alalım. Şöyle çalı içinde bir görüş alalım. Bakalım kim gelecek. Aa, sen mi geliyorsun? Bak şimdi milyonlara bam, nasıl sektirdim. Ha? Bak bak bir daha bak. Tüh. Dur. Bir daha bak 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 minyondan sektiriyorum bam. Sen benim karşımda durabilir misin ya? A D C oynayacağım, benim karşımda duracaksın ha. Ben seni var ya bombalarım bombalar. Ee, nereye gitti o Gatotkaca? Şu çalının içine bir bakayım. Evet, e, burada yok.
Ha. Aa. Gatot Kaca öldü. Tamam ya, alayım şu minyonları, alayım alayım. Beni duvara çarptırmasın dedim de o da yukarıda çıktı şimdi.
Geri çekil.
Abi ne yapayım, korku korku oynuyoruz. Neyse şuradan şunu bir dızlayayım altını. Şöyle bir alayım. Şöyle atayım. Bekle bir dakika. Tamam. Dur. Dur oğlum dur. Bak bak. Oo iki kişi. Dur bir şöyle ultiyi atayım. Bir daha basayım. Sen ya beni kesemezsin. Şöyle bir canımı yenileyim bir dakika. Madem bu kadar artistlik yapacaksınız. Bak ben ikiye tek nasıl sizle savaşacağım. Sana al. Sana bir daha al. E, e, sana bir daha bomba. Bak bakalım. Kurtarıcının link nerede? Aha geldi. Bir flash. Ona da bir Q. Dur. Yok artık ya. Adam ta nereden nereye şeyi sallıyor bizi. Tamam. Şöyle bir Q daha. Ah, dur bakayım. Yok abi yok. E, e, e ne oldu? Ne oldu? Gel. Gel. E. Gelsene. Oo iki kişi. iki kişi. Dur. Dur ama. Dur. E gel. Gel şimdi gel. Bir dakika. O farmı kaçırmak istemiyorum. Gelirlerse de ikisini de keserim. İstediği kadar artistlik yapsınlar. Şimdi bir base atayım abi ben. Hızlıca. Ben iki yedi yüz oldum zaten. O güzel güzel farmladım zaten. Oyun güzel ya, güzel. Agresif geçiyor. <laughs> Oo bizim adam yukarıda. Gitmiş Gatot Kaca yukarı gitmiş. E tamam. üçe üç orada savaşıyorlar. Ben şuradan hemen bir tüküreyim. Bir balkon. Şunu alayım. Bunu da alayım. Bir dakika. Heh. Madem herkes öldü. Bir dakika. Şuradan hemen altını alayım. Altını alırken şöyle minyonları da vurayım. Dur bakayım. Tamam. Bir dakika, ben bu kuleyi alırım. Tamam, bu kuleyi alırım ben. Hem bu kuleyi alırım hem minyonları alırım. Bir dakika. Hoppala. Tamam. Fazla şey yapmayayım. Şu mide gideyim. Bir dakika.
Katledildi. Düşman katledildi.
Oğlum niye ölüyorsunuz? Neyse şu bir vurayım.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir şöyle vurayım. Şu midi alayım abi. Mid önemli. Şöyle bir görüşümüz açılsın. Rahat rahat oynayamasınlar. Bir dakika. Şöyle bir vurayım. Tamam.
Takımın bir kule yıktı.
Tamam gel bakalım. Şöyle şeyin içine kaçaydın. Kediciğinin. O gelsene buraya. Kaçıyorsun ya. Seni kovalamayacağım ya. Dur bakayım. Bak. Hop bir kedi olsan. Bir de araba çarpsın sana.
Düşman katledildi.
Oho. Oho. <laughs> Gördün mü? Ha? Gördün mü? Gördün mü? Bir dakika şu ormu alayım diyecektim de Ling burada. Adamın çarpısı var, şey var. Boşu boşuna kaplumbağayı kesip ona vermeyelim.
Geri çekil.
Bir dakika. Şöyle vurayım. Bir dakika şöyle bir, bir tane daha. Bir tane daha.
Düşman seri katile bağladı.
Lan dur. Dur. Bir flash. Bir dur. Bir dur. Dur bir ultim dönsün. Dur. Ultim döndü. Tamam.
Bir düşmanı katletti.
Dur. Seni kestim.
Takım arkadaşın katledildi.
Lan ne vuruyorsun lan böyle? Dur.
Geri çekil.
Tüh ya. Neyse neyse iyi iyi. Güzel. iki sıfır bir gidiyorum ben. dört iki yüz. Farmım var. Gel bakalım araba. Beraber gidelim kanka. Hmm. Hım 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 hım. Gel bakayım sen Gatotkaca. Ben tank mank dinlemem yalnız. Şöyle bir arkana geçeyim. Ulan bozdun lan beni. Lan dur. Ya seni keseceğim keseceğim de al sana bir ulti. Bir dakika.
Seri katil.
Bunu başta yapacaktım ya. Başta yapacaktım da. Şöyle bir base atalım.
Düşman katledildi.
İyi iyi. Bizim ekip çok kötü değil yani. Şöyle bir link yakalar mıyız?
Düşman kana doymuyor.
Şöyle bir geldik. Vurduk. Bir selamun aleyküm. Dur bakayım.
Buraya kadar.
Kaçma. İşte bu.
Kana susamış.
Aferin lan sana. Aferin oynuyorsun lan. Yapıyorsun bu sporu sana.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Güzel güzel. Şimdi
Gelgitler beni zapt edemez.
şöyle bir gidelim diyecektim.
Toplan.
Öyle gidemedik. Çarptık. Hmm. Al sana bir kalpçik. Bekle. Ulan Ulan.
Toplan.
Hadi bakayım. Lan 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 ne oldu? Dur dur dur. Dur lan dur lan kaçıyorum ben kaçıyorum dur ben kaçıyorum.
Düşman katledildi.
Dur lan.
Takım arkadaşın katledildi.
Dur bakayım. Şöyle bir flash.
Düşman katledildi.
Şöyle bir de vururum.
Durdurulamıyor.
Gidersin. Güzel güzel. Hop bizimkileri koruyayım. Dur bir dakika. Lan dur lan.
Takım arkadaşın katledildi.
Ulan sen kaçacaksın mı ya? Dur ya. Ulan attım sana. Gel lan buraya.
Geri çekil.
Ulan. Ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya ne şanslısın. E, gel. E gel. Oğlum.
Ezip geçti.
Selena ile sen beni nasıl keseceğini düşünürsün ya? E güzel güzel. altı sıfır üç gidiyoruz abi. Güzel. Hmm. Base attık. Gel bakalım Johnson beraber. Gelecek mi? E tamam. Gelme. Ben şöyle midden.
Toplan.
E, hadi gidelim. Ya ikisi de böyle kaçarlı giderli var ya.
Düşman katledildi.
Çarpamazsak naneyi yeriz. O zaman bir selamun aleyküm. Dur olmadı. Bir ulti gönderelim. Tamam. Oğlum. Çok iyi oynadılar ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Öldüm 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 öldüm.
Buraya kadar.
Öldüm. Helal lan Moskova.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel oynadın lan oradan. İyi sıyırdın ha. Harbiden iyi sıyırdın.
Düşman katledildi. İkide iki.
Bizim çocuk toparladı sizi ama.
Kuleniz yıkıldı.
E tabi buradan oyun verecek de değiliz yani. Dur bakalım. Aşağıda Gatot zorluyor bizim kuleyi. Bekle beni. Beni bekle. Al beni. Şu Gatot'a bir gidelim. Bir dakika Gatot. Gel bakayım. E, o zaman Gatot seni ben keserim. Aa dur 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 dur. Selena var burada. Gel bakayım.
Bir düşmanı katletti.
Tamam onu kestim. Dur bakayım. Dur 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 dur.
Takım arkadaşın katledildi.
Öldüreceğim onu. Dur. Böyle.
Düşman katledildi.
Neyse. Şeyde kaldı. Olsun. Şu bir maviyi alayım. O linge o maviyi dar edeyim. Gel buraya. Gel buraya. E, ultini de kullandın. E ne oldu? Çocuk ne oldu çocuk? Ha, çocuk adam. Al sana çocuk adam.
Düşman katledildi.
Tamam. Güzel. Maviyi aldık. Gel buraya gel. Sana böyle puh yapacaktım.
Köpek balıklarını da yolladık ama boşa attık ultiyi ya.
Takımın bir kule yıktı.
Oğlum dur, neredesin? Ulan araba nereye gittin oğlum?
Takım arkadaşın katledildi.
Hop, bizim çocuklar nerede? Ulan tüh.
Takım arkadaşın katledildi.
Gel lan buraya.
Bir düşmanı katletti.
Gel buraya. Köpek balığı. Vurdu. Dur lan dur. Ulan öldüreceğim beni.
Seri katil.
Ulan öldük ya.
Katledildin. Buraya Geri kadar. İkide iki.
Nana ikide iki attın.
Üçte üç.
Aferin lan Nana. Üçlü üçünü attı. Helal olsun sana. Bizim çocuklar işi biliyor ha. Bakalım sekiz iki altı oynuyoruz. sekiz K farmımız var. E güzel. Uuu, Nana da güzel oynuyor. Aferin aferin. Takım güzel ya. Ekip güzel.
Buraya kadar.
Toplayacağız. Bizim bir lord almamız lazım. Bizim Amon nasıl oynuyor bakayım? dört beş dört oynuyor. Yani düşmüş birkaç kere ama. Şöyle gireyim bir korkusuz geliyor. Ultiyi de attık ama ben kaçar. Bir dakika. Bir dakika gel buraya. Gel buraya. Lord da vursun sana. Dur. Sen öldün.
Geri çekil.
Öldün çık sen.
Düşman katledildi.
Öldün çık. Bir dakika. Şu çalının içindeydi.
Takımın bir kule yıktı.
Bir tüküreyim oraya. Tamam. Hemen link link link. Link burada. Ya oğlum sen helal olsun lan. Ne kaçıyorsun sen böyle ya? Vallahi ulan. Ne kaçtım be arkadaş ya. Dur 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 dur. Bizim Amon'a saldırmasınlar. Hop ben yedim ama dediğim gibi şey var.
Düşman katledildi.
Büyü botu var. Öldü öldü, güzel güzel. Ya bende bir M S var. Basıyoruz ama sonra geç kalıyor ya. Oğlum Link sana ne gıcık oldum ya.
Seri katil.
Harbiden beni gıcık ettin ya. Şu Lord'u alalım ya. Gel Layla gel. Lord'a saldır gel. Gel, gelmiyor adamlar, gelmiyor ya. Dakika on üç olmuş. Lord'a gelmiyorlar.
Kuleniz yıkıldı.
Hadi alacağız alacağız.
Takımın lordu katletti.
E tamam.
Düşman katledildi.
Ben bir buradan bir base atayım da bir can toplayayım.
Buraya kadar. Geri çekil.
Ya en azından kulelerini alalım ya. Şu yukarıdan ben yardırayım ben. Lord da midi açsa.
Geri çekil.
Zaten onların şeyde düşüyor.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Onların oradaki kulesi düşüyor.
Düşman katledildi.
Dur şurayı ittireyim. Güzel. Ya bizim yapmamız gereken aslında o bizim arkadaşlar, biz Lord'u almışız. Gerek yok yani. T F'ye savaşmaya gerek yok. Hep beraber eşit bir şekilde koridorları iteceğiz. Sürekli söylüyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Her videoda söylüyorum ya bunu. Eşit bir şekilde koridorları iteceksin. Oyunu bitireceksin.
Düşman katledildi. Bir kuleyi yıktın.
Dur bakalım. Dur. Şöyle. Şunu da alalım. Bir dakika şunu bırakayım.
İki de iki.
Bizimkilere bir destek. O minyonlar o koridor şeyi yıkar. Gel buraya. Atla gel. E, tamam.
Buraya kadar.
Güzel.
Düşman katledildi.
E, bir tüküreyim sana. Bir daha. Dur, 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 dur.
Geri çekil.
Tamam, tamam, tamam. Hop bir flash.
Takımın bir kule takımın bir kule yıktı.
Kaçayım ben. Bekle. Bir can, bir can doldurayım. Bekle. Şu minyonların üstünden sektirmem lazım. Böyle puh yapayım.
Bir düşmanı katlettin.
İşte bu. İşte bu. Q şeyin gücü.
Geri çekil.
Q'nun gücü abi. Şuradan da bir can toplayayım. Bekle. Bir daha tükürdük. Attık. Tamam. Kule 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 kule. Kule kule. İşte bu. Abi beyin çok güçlü. Ee, yüksek liglerde yasaklanıyor yani. Ben size söyleyeyim. Mistik liglerde, efsane ve mistik liglerinde yasaklanıyor. Ee, güçlü bir şampiyon. Ee, gördüğünüz gibi M V P'li de almışız. dokuz iki sekiz oynamışız. Ee, güzel bir oyundu. Eğlenceli bir oyundu. Arkadaşlarımın da ellerine sağlık. Her iki tarafta güzel oynadı. Bence güzel oynadılar. Ama e, dediğim gibi şey pik farkları vardı. Çünkü hani Bane çok fazla vuruyor. E, Nana stunlıyor. Johnson stunlıyor. Zaten biliyorsunuz Amon zaten bozuk çar. Layla zaten biliyorsunuz arkadan arkadan efsane vuruyor. E çocuk da zaten şey Samsun No birin Layla'sı. Oynadı yani o çocuk da. E, eğlenceli oldu. Güzel oldu. Ben beğendim. E, buraya kadar izlediyseniz zahmet olmazsa abone olursanız, like atarsanız, yorum yapıp paylaşırsanız sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun diyorum. Hoşça kalın.